İstanbul'da. İstanbul bugün yorgun. Yağmurlu, bir azacık güneşli. Kız Kulesi yalnız. Deniz ortası. Geleni gideninden uzak. Yakamozlarda kalmış yakası. Denizin sonsuz hırçınları martılar kucaklamış. Deniz aşıkları yok olmuş İstanbul'da. Onlar şimdi mesafeyi kucaklamış. Birbirlerini uzaklaştıran, belki de başkasını bulmuşlar. İki cihan arası kalmışlar. Gel, git, nasıl olsunlar da nicelerde saklanmışlar. Bazen damlalar hatırlatır. İlkbahar yağmuru gibidir. Bazen çok akır köklerden. Sonbahar ılık dökümü. Paramparça kalpler gibidir. Dökülür üstüme hazan yaprakları. Yağmurdan kurtulmak için şemsiyem yok ki benim tutam. Dallarına inat saklamak için. Sepelenir yerlerde yıpranır. Birbirine denk gelmek için parmaklar ucunda gezersin hep. Onları, onları incitmemek için. Halı gibi insanlar anlatır hayatı. Renklerin ahengi sanatında bakarsın güzelliklerine, aklın kaçır. Ne olsun, ne olsun yakışmamış dallarına. Koparılmış, atılmış caddelerde. Dikilmiş hasretli bakışları saplanmış onu bırakan ağaçlarda. Başkasını da almamış dalları. Çılpaklaşmış onlar denk gelecek soğuk sonbahar rüzgarına. Kalpleri acıtır halleri. Yalnız kalmış yürekler gibi. Mevsimler değişer zaman zaman. Aşk bitirmiş gönüller değişmez. Bağlanmış sınırlarda kalmış yollar bir daha kesişemez. İstanbul'da yorgun yorgun soğuk Sokak, cadde, köşeler, kalabalıklar üşenmiş, boşalmış sanki bu aralar. Şarkısı son olmuş gemisiz denizlerde. Yalnızlık seni bulur. Yalnızlık seni bulur dünya boyda bu şehirde. Yalnızlık seni bulur. Dünya boyda bu şehirde. İstanbul'da. Dünya boyda bu şehirde. İstanbul'da.